A Haber'de gündem özel programına konuk olan Başbakanın Başdanışmanı Yiğit Bulut, Türkiye'de iç savaş çıkartma senaryosu oynandığını söyledi. Vatandaşlara sokağa çıkmayın çağrısı yaptı. Yasa dışı dinlemelerle ilgili ise yedi bin kişinin değil üç yüz bin kişinin dinlendiğini iddia etti. Bulut yazısındaki hakaret nedeniyle de Yılmaz Özdil'i çok ağır bir dille eleştirdi.
Başbakan Başdanışmanı Yiğit Bulut, A Haber'de çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Gündem yoğun, seçime on beş günü kaldı. Biz
Bunları
Gezi eylemlerinde biber gazı kapsülüyle yaralanarak hayatını kaybeden Berkin Elvan'ın cenazesi, sonrasında Burak Can Karamanoğlu'nun D H K P C terör örgütü tarafından öldürülmesini ve sokaktaki gerilimi yorumladı.
son bir aylık senaryo Türkiye'de oynanan ve son on beş günde vites değiştirerek yeni bir şekle bürünen senaryonun adı Türkiye'de iç savaş çıkarma senaryosu. Halkla devleti karşı karşıya getirmek için devletin kendine tevdi ettiği, emanet ettiği üniformayı kullanarak halka karşı psikolojik bir harekat düzenliyor. Gençler ölüyor, cenazeleri kalkıyor. O gençlerin ölümüne yol açabilecek olayları sahip oldukları medyalardan kışkırtanlar sabah onların ölümünü havyar yiyerek kahvaltı ederek seyrediyorlar. Borsa şirketlerinin değeri on yedi katına çıkmış bir iş adamı son on yılda adamın varlığı tam on yedi katına çıkmış. on yedi katına. Çıkıyor, devlete, millete, hükümete karşı insanları isyana teşvik ediyor. Ve diyor ki eğer gösteri yapacaksanız benim bütün varlığım size feda olsun. Gelin mağazalarımdan da yararlanın, internetini de kullanın.
O noktayı soracaktım aslında.
Şimdi, evet şimdi bakın bu çok korkunç bir nokta.
Cem Boyner'den bahsediyorsunuz.
Ben isim vermek istemiyorum. Bu çok korkunç bir nokta. <laughs> Duvarın arkasından duvarın öbür tarafını yönetmeye çalışmak mertlik değildir. Dolayısıyla mertse, namertse, cesursa, cesur değilse bunları bizim görmemiz için bu Türkiye'yi yönetme sevdasında olan insanların bir parti kurması gerekiyor. Bakın TÜSİAD sürekli açıklama yapıyor. Arkadaş sen kimsin ya? Senin cebinde paran var diye Tophane'deki Kanarya Sevenler Derneği'nden senin ne farkın var?
Kullanmıştır.
üç yüz bin gösteri yapıyorsa yetmiş milyonun yerinden kıpırdamadığına işaret eden Bulut, vatandaşlara çağrıda bulundu.
Az önce belirttiniz, hani asker kendisi soruyordu neden ben bunları yaptım. Ee, kışkırtılmış
Sokağa çıkmayın. Bakın tekrar ediyorum. Lütfen sokağa çıkmayın. Ne olursa olsun sokağa çıkmayın. Ne olursa olsun sokağa çıkmayın. Eğer sizi birileri provoke ediyorsa, sokaklara döküyorsa, arkadaş ben on beş gün daha bekleyeceğim. Ha hükümeti sevmiyorsun, hakkındır. Hiç kimse hükümeti sevmek zorunda değildir. Hakkındır. Gidersin sandığa gömersin. Sandığa göm, üstüne beton dök. Ama sandıkta olması lazım. Sokakta değil.
Montaj sanayiyle burjuva buradaki medyayı ele geçirmesin.
Yasa dışı dinlemelerle ilgili olarak Yiğit Bulut, dinlenenlerin sayısının aslında yedi bin değil üç yüz bin olduğunu ve dinleme işleminin süper bilgisayarlarda yapıldığını öne sürdü.
Bize baş kaldıran başbakanları asmasın. Bize Osmanlı'da baş kaldıran sadrazam... İnsanlar da bunu burada öğrenecek. yedi bin kişi değil. Türkiye'de üç yüz bin kişi dinlendi.
Çok ciddi bir rakam.
Direkt ve endirekt olarak. Bakın, direkt ve endirekt olarak üç yüz bin kişi dinlendi. Ve çok önemli bir şey daha burada, ilk defa belki insanlar bunu da duyacak. Bunlar fiziksel olarak bir yere kaydedilmedi. Bu dinlemeler kurulan bir internet ağı üzerinden yurt dışındaki merkezlere aktarıldı ve o merkezlerde süper bilgisayarlar tarafından bu konuşmalar ayrıldı. Bakın, N S A'da, yani National Security Agency Amerika'da telekomünikasyonla ilgili çalışmalarda süper bilgisayarlar kullanılır. Aynı model, Amerika demiyorum yalnız, Orta Doğu'da bir ülkede ve Avrupa'nın bir ülkesinde. İki farklı ülkeye ve Amerika kıtasında üçüncü bir merkeze. Ama Amerika'da değil. Üç farklı merkeze internet üzerinden aktarılan konuşmalar orada süper bilgisayarlar tarafından analiz edildi ve konuşmalar birbirinden ayrılarak bir kısmı montajlanarak yeniden başka konuşmalar türetildi. Bir kısmı da olduğu gibi kullanılmak üzere saklandı. Şimdi eğer birileri sanıyorsa ki bunlar fiziksel olarak bir yere kaydedildi, oradan hard diskler söküldü, böyle bir şey yok. Sistem çok profesyonelce kurulmuş. Ve bu üç yüz bin kişi doğrudan ve direkt ve indirekt olarak dinlenirken orada kurulan süper bilgisayarlar sürekli bu konuşmaları birbirinden ayırarak sürekli veri taraması yaptı.
Bulut, on yedi Aralık sürecinden itibaren medyanın verdiği sınavı değerlendirdi, Yılmaz Özdil'i ağır bir dille eleştirdi.
Mutlaka paralel örgüt değil ya da başka bir şey değil. Ama bu yapı eğer devletin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanına mezarına tükürecekler diye küfür edemezsin sen. Bu basın özgürlüğü değildir. Bu devlet sana o gazeteyi yedirir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanına mezarına tükürecekler diye yazı yazamazsın. Bu millet senin canına tükürür.